Merhaba arkadaşlar, bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ben çok iyiyim. Size bunu göstermek istiyorum. Ne olduğunu anlayamadım. Lale de değil. Lale de değil, yaprakları benzemiyor arkadaşlar. Böyle çimeni ekince içinden çıkmış. Bakın çok güzel yaprak tonu ve laleye benziyordu aslında, küçük bir lale. Kırmızı. Bakın bu mavilere çok bayılıyorum. Doğal bir yeşilin içinde. Çok güzel. Size önden bunları göstermek istedim. Yeşille gerçekten iç içe olmak çok güzel. Harika. Çok güzeller. Küçük küçük papatya gibiler yani. Bakın. Çok tatlı. Şu köpükler harika arkadaşlar.
Havaya atıyor. Anne süzülmeyen gerek bana, süzülmeyen.
Çok tatlısın sen. Böyle porsuk gibi bir şey. Çok da güzel rengi var. Gri. Gel. Böyle çok şişman maşallah. Şu da güzel geliyor. Gelişe bak.
İstiyorsun.
Arkadaşlar eve geldim. Bu saksıyı size tekrar göstermek istiyorum. Çok güzel renklenmiş, pembiş pembiş Pollux. Yakından göstereyim arkadaşlar. Biraz bir yere gitmiştik arkadaşlar. Biraz gezinti olsun diye. Oradan gösterdim o tatlılıkları arkadaşlar. Arkadaşlar baldimi de yakından göstermek istiyorum renklerini. Birkaç sukulentimi göstereceğim bugün arkadaşlar. Bakın. Çok güzel yerini sevdi. Bunlar batı tarafta arkadaşlar.
Bakın renklenmelerine. Ezan okunuyor arkadaşlar. Biraz sessiz çekeyim. Bakın arkadaşlar Pollox'un rengini. Tam gözüküyor mu bilmiyorum. Pembiş oldu arkadaşlar. Gece soğuktu. O yüzden nasıl güzel renge girmiş. Gece çok soğuktu. Bakın bunları da göstereyim istedim. Hele şu renge bakın arkadaşlar. Bir de iki kafaya çok güzel ve tatlı büyümüş. Maşallah. Bu saksı doldu. Bu büyük anaçlara bırakacağım arkadaşlar. Belki bu saksı. Çünkü şu ufakları aralardakileri alacağım. Daha da güzel gelişsin diye arkadaşlar. Bakın. Çünkü büyüdü. Bunun bebekleri de araya hatta sıkıştı bakın. Böyle şu baldim. Şuradaki türlerim çok güzel. Bu tütüpans bunlar galiba. Tütüpans diye biliyorum. Şunu da çok güzel büyüdü. Bakın Lila Cina'nın bebeği. Bunun bir dalını koparttım. Onu biraz aşağı doğru yatırmıştı arkadaşlar. Bakın şu da arada sıkışmış. Buz çiçeği buraya fazla gelecek galiba. Böyle bakın saksım. Bunu da göstermeden edemedim arkadaşlar. Bu saksıyı çok seviyorum. Siyah bunlardan alayım istiyorum ama bir yerde bulduğum için buralarda falan görmedim hiç. Bir de pahalı arkadaşlar bu saksılar. Siyah düşünüyorum hep. Ya beyaz ya siyah. Ama sukulentleri hep siyah yaptım arkadaşlar. Bakın. İçindeki renkler daha da güzel belli oluyor. Yani beyazda da güzel oluyor da. Yani hangisini severseniz. Şu renge bakın arkadaşlar. Bu kızım çok güzel büyüdü. Lila Cina'nın bu annesi olan. Ondaki bebekti arkadaşlar o. Böyle. Şuradaki de güzel büyüdü. Çiçeği sarıymış arkadaşlar. Böyle kivilerimi de göstereyim arkadaşlar. İnşallah güzel çıkmıştır. Şu turuncu olan da bakın. Turuncu olan. Şu da arada sıkışmış. Bu güzel taş görünümlü olan da arkadaşlar. Değişik türü. Şu da değişik bakın. Bu değişik türü arkadaşlar. O daha değişik. O uzunlamasına bu tombul. Bakın. Bu da güzel renkleniyor. Kahverengi oluyor. O morarmış. Bakın morarıyor böyle şeker gibi bakın uçlarını rengine.
Arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, bu güzelleri göstermek istedim. Yani gerçekten mutfaktan bakınca çok güzel görünüyorlar. İnsanın stresini alıyor arkadaşlar. Böyle renkli renkli. Arkadaşlar şu yakut. Yakut kolyeme bakın arkadaşlar. Nasıl toprağını sevmiş ve iri iri olmuş o dalları. Bazı yakut kolyelerim küçük dallar arkadaşlar. Belki toprağından kaynaklanıyor ama hepsini aynı içerik koyuyorum. Bazılarına koyun gübresi koyduydum. Ondan da olabilir. Bazıları solucan gübresi var arkadaşlar. Bu koyun gübreliydi sanırım. Bunda bol yumurta da vardı arkadaşlar. Yani koyduğum yumurta, yani yettirdiğim kadar koyduklarım da var, koymadıklarım da var. Bakın. Yani hepsi toprağından, bakımından, büyüme şeklinden belli oluyorlar zaten. Bakın arkadaşlar. Çok güzel gelişti. Bu toprağa şunu da diktim. O dalı kırılan, anaç olan kelle aldım arkadaşlar. Kelle aldığımda burada. Bakın. Böyle ama çok güzel çiçeklendi. Hemen coştu. Bir tane küçücük dal dikmiştim arkadaşlar. Saksıyı kapladı. Böyle arkadaşlar. Şu kalan şunu da açtım açacağım diyor. Kırmızı oldu. Hala açacak. Küçücük fide. Arada kaldı. Çok tatlı. Arkadaşlar bakın. Bu güzelime maşallah. Aynen bunun toprağı da aynı bu şekilde. İkisini bir yapmıştım zaten toprağını arkadaşlar. Bakın böyle. Şunları arkadaşlar koparıp alacağım. Çünkü çiçeklerini alayım. Bunlar daha da gül formunu alsın. Bakın alsın ki seneye daha da güzel çiçekleri iri iri olsun. Bunu da bugün yapacağım. Bakın böyle koparacağım arkadaşlar. Çünkü birkaçını aldım. Size çekimde göstereyim diye almamıştım arkadaşlar. Bakın bu kadar. Yani zaten doldu. Yani senesi doldu. Biraz bayağı kaldı çiçekli. Böyle. Ve temizliği yapılacak arkadaşlar. Şunun bebeklerine bak. Bir tanesi nasıl kocaman uzamış yukarı doğru. Şu da aynı arkadaşlar. Ama bunu da çiçek vermiş. Bakın. Değişik çiçek vermiş bu sefer. Bakın. Koparmıştım bunu. Bebek zannettim şöyle ama bebek değilmiş. Göstermeye çalışıyorum ama arada puslanıyor arkadaşlar. Bakın şunun mor ağırlıklığına. Çok güzel renkleri var arkadaşlar. İnşallah görülmüştür. Böyle bunların temizliğini yapacağım. Birkaçını yaptım. Onu da göstermek istedim. Ama şunun maşallahı var arkadaşlar.
Böyle bebişleriyle. Bu yine bebişlendi. Bakın. Saksım doldu. Taştı saksım. Bakın arkadaşlar, bir de kivilerimi göstereyim. Böyle güzeller. Arkadaşlar gelelim buraya. Neler yapmışlar neler bu kuşlar. Bakın şurayı eşilemişler. Güzel özel türümü atmışlar aşağıya. Şurada bir yaprak var. O olabilir yerde. Yani şu türden de arkadaşlar bakın. Allah'ım yani o türler kalmadı. Hep attılar galiba. Bu saksının içindeydi. Evet atmışlar. Bir taneyi alayım da içeride büyüteyim bari. Yani o türden kalmamış. Ay, bu saksıyı boşaltmışlar yani. Gerçekten boşaltmışlar. Bakın bu sarı türlerimi de biraz eğmişler toprağında. Bakın krasulalarım. Sarı, sarı olanlar arkadaşlar. Ay ne yapacağımı şaştım bu kuşlardan ya. Gerçekten. Aynen buraya da bir şey takmak lazım. Yelpazeyi dinlemiyorlar. Bunların çiçeklerini de alayım. Kurudu çünkü, kuruyanları alayım arkadaşlar. Gerçekten bu saksıyı boşaltmışlar arkadaşlar. Şu güzelime bir şey yapmasalar bari. Yeni almıştım onu. Ve kivilerim. Çok şükür bunlara bir şey yapmamışlar. Yapmazlar inşallah. Bakın. Böyle arkadaşlar. Aman buraları hep mahvetmişler gibi ama baldimin rengine bakın. Bu büyük olan. Bakın. Böyle bir göstereyim size kısadan. Bu saksıyı da mahvetmişler. Belli zaten. Buradan alayım birkaç tür. Bunları yeni diktim şimdi tekrardan. Söküp atmışlar bazı türlerimi. Of, saksı. Buradaki saksılara dadandılar. Rahat vermiyorlar şimdilik. Bakalım. Ve şu güzelime bakın arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Geçen sene biraz hastalanmıştı. İlaçladım, kendine geldi. Ve kivilerin rengi İnşallah tam gözüküyordur. Işık gelince çekmek istedim ama arkadaşlar biraz bazen de geç kalabiliyorum. Hemen her şeyi hemen çekemiyorum. Bakın şuradaki güzelliği. Ay bu daha yeni yeni açmış, açmaya durmuş. Grapto.
Çiçekleri değişik benim Grapton'un galiba, anlamadım. Bazılarında beyaz görüyorum. Böyle güzellerim de arkadaşlar, gri olan. Çok tatlı büyüdü maşallah. Bakın. Böyle biraz göstereyim istedim. Mesela arkadaşlar bu bebek saksı, yani içerideki olan, buraya getirdim. Birkaç türümün olmayanları dikeceğim buraya. Burada biraz gelişsin. Büyüyünce ayrı bir saksı yaparım. Çünkü güzel türlerimi şu türlerimden biliyorsunuz 7-8 tane vardı arkadaşlar. Bakın bunu da çıkarttığı için topraktan gitmiş, yaprakta hal kalmamış ama buraya su yöntemiyle kendine getireceğim inşallah. Hasta olmamıştır inşallah. Biraz sanki şeylikler olmuş. İşte böyle bakalım. Buraya dikeceğim. İçeride biraz halledeceğim, büyüteceğim arkadaşlar. Bakın menekşeme. Menekşem dinlenmekte. Arkadaşlar güzel ilaçlamalarını yaptım bunların da. Güzel sularını falan hallettim. Böyle güzel gelişmeler, yapraklarını vermeye başladı. Dinlenme aşamalarında şimdi tekrar dinlenmeye geçtiler. Çiçekleri durdu. Böyle arkadaşlar bakın. Kaktüslerimin durumu da böyle. Buradaki sukulentlerim. Burayı da açayım size göstereyim. Bakın arkadaşlar sardunyam bu. Yerli olan sardunya çok güzel açıyor. Bu tane tane açıyor. Gül formunda değil. Bakın papatyalarım da açmaya, Bodrum papatyalarım da açmaya başladı ve acem halısı olana bakın arkadaşlar, maşallah tomurcuklu. O da açınca size tekrar gösteririm. Böyle. Bu sukulentimi de dikmedim hala işte. Oraya dikecektim. Ama mahvediyorlar. Ayrı bir saksı halledeceğim. Yerim yok. Ne yapacağımı şaştım arkadaşlar ya. İşte böyle aslında buraya mı diksem, buraya da tutmuşlar, sabah gördüm. Şu kaktüsün üzerine oturmuşlar. Bu kuşlar. Kaktüse de oturuyorlarsa diyordum dikenli oturamaz zannediyordum ama tam şu kaktüsün arasına dikenlerin oraya oturmuş. Kovdum yani. Çünkü kaktüse de <laughs> geldiyseler artık bilmiyorum. Bakın şu güzelliği. Burada size veda edeyim arkadaşlar. Yani bu saksı takacağım buraya korkmaları için. Çünkü çok var bu ağaç olduğu için güvercin, kuş çok. Bakın kaktüslerim.
Arkadaşlar bugün biraz hava çok serin ve soğuk, esintisi var. Dün de biraz da ama güneş göstermişti dün kendini. Bundan sonra hava güzel olur artık inşallah. Olur zaten. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzleyip destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.